Seramik hayatımızın vazgeçilmezleri arasında yer alıyor. Şimdi bir seramik dünyasına gidiyoruz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Kahramanmaraş'tan. Kahramanmaraş on iki Şubat'ta ve sektörün en iyilerinden biri Kardeşler Seramik'ten seslenmekteyiz. Yanımızda işletme sahibimiz Sayın Orhan Akkoyun bulunmakta. Yıllara dayalı tecrübenin, bilginin ve birikimin sanata dönüştüğü son derece kaliteli bir işletme. Halkın içinden gelen, uzun yıllar yaşadığı yeri, geldiği noktayı unutmayan Orhan Bey sadece bugün kendi markası adına değil, Kahramanmaraş'a ve hatta Türkiye ekonomisine olumlu katkılarıyla da hizmetleri devam etmekte. Bakalım bu hizmetlerle ilgili bizlere ne gibi değerli bilgiler aktarılacak. Merhabalar Orhan Bey, nasılsınız?
Evet, iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz efendim. Öncelikle bu yoğun temponun içerisinde bizlere zaman ayırdınız, bizleri ağırlıyorsunuz ve değerli bilgilerinizi bizlerle paylaşacaksınız. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Şimdi Orhan Bey, biz sizin çok teşekkür ediyorum.
Buralara kadar yorulduğunuz için, bizleri ziyaret ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Çok mersi. Çok mersi.
Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi Orhan Bey, yaptığımız özel sohbet esnasında e, ben birebir de size söylediğim bir şeyi, cümleyi değerli misafirlerimiz ve müşterilerinizle de paylaşmak istiyorum ve bizi izleyen değerli izleyicilerimizle de paylaşmak istiyorum. Pandora gibisiniz dedim. Yani her açtığımızda yeni yeni bilgiler alıyoruz sizinle ilgili. İnanılmaz keyifli bir söyleşi olacağına canı gönülden inanıyorum.
Evet.
Şimdi burada verilen hizmetler, sektör olan katkılarınız, tercih edilme sebepleriniz, ürün yelpazeniz gibi değerli bilgilerin tamamını alacağım. Ancak öncelikle değerli izleyicilerimize ben sizleri biraz daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Sayın Orhan Akkoyun kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Şimdi sektöre giriş e, yönümüz, ben seramik ustalı, ustasıyım. E, seksen ikiden doksan dörde kadar inşaatlarda seramik döşe, döşeyerekten, doksan dörtte de esnaflık, işte bu seramiğin satışında daha iyi bir yol alacağımı güvenerekten orada Bismillah dedik, başladık. doksan dörtten bu yana her yıl bir adım atarak, büyüyerek geldik bugüne kadar. Şu anda bizim mağazamız Türkiye birincisi olarak seçiliyor. iki bin üç, pardon üç bin metrekare düz alan, giriş alanda mağazamız var. İşte yedi bin metrekare depomuz var. beş yüz bin metre stokla e, tüm çevre illerimize de ve e, Kahramanmaraş ilimize de hizmet vermekteyiz.
Şimdi Kardeşler Seramik biraz evvel de söylediğiniz gibi yaklaşık sadece üç bin metrekare düz ayak bir salonla bugün Türkiye'de bir numara tek.
Evet. Evet, bir numarayız.
Bunu, bu yönden eşi benzeri yok. Tabii ki stok yönüyle de kıyaslandığında yine aynı değerdesiniz.
Aynen, evet.
Ve alana baktığımızda sizin de söylediğiniz gibi sadece üç bin metrekarelik bir satış standı Bunun haricinde beş yüz bin metrekarelik bir depolama ve birçok noktada da hizmet veren işletmesiniz.
Evet.
Burada verilen hizmetlere değinmeden önce ben biraz kadroya da değinmek istiyorum. Sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı nedir efendim toplamda?
Seramik mağazamızda e, otuz ile otuz beş arasında değişiyor e, çalışanımız. Aynı zamanda e, diğer ikinci bir işimiz var. Yapıser İnşaat diye bir inşaat yapıyoruz. Yılda yetmiş seksen daire.
Anahtar teslim inşaatlar yapmaktasınız.
Anahtar teslimi. Kat karşılığı almıyoruz. İnşaatlarımızı e, öz sermayeyle yapıyoruz. Arsasını önceden kendimiz alıyoruz. Yılda yetmiş daire civarında inşaat teslim ediyoruz. E, o inşaatçılıktan gelme olduğumuz için orada da başarılı ve en kaliteli inşaatı yaptığımıza inanıyorum.
Şimdi inşaat sektöründe varız. Özellikle inşaata yönelik malzeme sattığımız seramik dediğimiz KARDEŞLER Seramik mağazamızda da varız.
Evet.
Ve yine bunun hemen üzerinde şu anda inşaat halinde zannediyorum.
Bunu mağazamın üstü düğün salonu var. iki bin beş yüz metrekare. Hmm. Daha üstü yetmiş odalı yüz kırk yataklı otelimiz var.
Otel.
İnşallah e, yakın bir tarihte onu da açacağız.
Yakın bir tarihte.
Yani durmak yok, yola devam diyoruz.
Allah daha iyi etsin, daha çok versin diyoruz. Değerli izleyicilerimiz de benim bu duama katılacak, ben biliyorum birazdan. Şimdi özellikle burada verdiğiniz hizmetlerle bu bölgede sektörün en iyisisiniz.
İnşallah.
Sadece bu bölgede değil, Türkiye'nin seksen bir ilinde kıyaslandığında KARDEŞLER Seramik gerek konumu gerek depolama ürünleriyle ilgili Türkiye birincisi ve bunun da inşallah her yıl biraz daha artarak devam etmesi bizim cani gönülden sizin için duamız.
Evet. Evet. İnşallah.
Şimdi burada verilen hizmetler nerelere kadar ulaşır ve size gelen müşteriler nerelerden gelmekte efendim?
Bize gelen hizmetler e, çevre illerimiz, işte e, Kahramanmaraş'ın Elbistan, Avşin, Göksun, e, Antep'te e, çalıştığımız arkadaşlarımız var. Adıyaman var, Malatya var, Osmaniye, Adana, Aksaray, Kayseri'ye dahi uzanıyoruz bazı oluyor. Toptan mal verdiğimiz yerler var. E, şimdi bir e, toptancı ağımız var, bir de perakende ağımız var.
Evet.
E, toptancılarımız ta işte bu saydığım e, yakın illere kadar gidiyorlar.
İller. Sadece Kahramanmaraş'ta sınırlı değil. Çevre il ve ilçelerden gelen taleplere de cevap verebiliyorsunuz.
Evet. Tabii.
Oralara da ürün gönderebiliyorsunuz.
Evet.
Yine biraz evvel de söylediğiniz gibi siz perakende satışı olarak da bölgenin insanlarına buradan ürün gönderebiliyorsunuz.
Evet. Hı hı, evet.
Yine buradan ürün alınabildiği gibi sizden zannediyorum bu ürünlerle ilgili montajlarla ilgili de yardım alınabiliyor. Çünkü siz işin içinden gelen, takibi çok doğru bilen, yönlendiren kişi olarak bu bölgede bu sektörle ilgili profesyonel çalışan insanları tanıyor, onları da evet. doğru yönlendirebiliyorsunuz.
Evet, orada şöyle yardım. Ben ustalıktan gelme olduğum için ben geldiğim yere aslımı hiç inkar etmem.
Evet.
Her zaman da etmedim.
Evet.
Ee, ustaların hepsini tanıyorum. Ee, gelen e, müşterilerimiz iyi bir işte bu montalama, işte e, Usta e, istediği zaman en iyi ustayı yönlendirdiğime inanıyorum. E, en iyi malzeme sattığım için en güzel ustayı da veriyorum. Bu sefer e, doğru adreste doğru en güzel kaliteli iş çıkıyor ortaya.
Şimdi böyle de taleplere cevap verebiliyorsunuz. Ben biraz ürünlere de değinmek istiyorum.
Evet.
Ürün yelpazesi inanılmaz yoğun, inanılmaz fazla.
Evet.
Ve birbirinden kaliteli geniş bir ürün yelpazesiyle hareket ediyorsunuz. Genelde ürünler nereden temin edilir? Alırken nelere dikkat ederiz efendim?
Bizde Kütahya Seramik, N G Kütahya Seramik bayiliği var. Bien Seramik var. Akgün Seramik var. Altın Seramik var. Granito Seramik var. Buna benzer en az on on beş çeşit küçük bayilikleri saymıyorum, saymakla <laughs> bitmiyor. on on beş tane direkt fabrikayla bayiliğimiz olduğunu e, söyleyebiliyoruz.
Söyleyebiliyoruz. Kahramanmaraş'ın özellikle bölge bayisiniz. Bu ürünleri satarken kendi mağazamızda satabildiğimiz gibi yine
Evet, evet, aha, evet. Yaklaşık yüzde yetmişini e, Kahramanmaraş'ın e, ürününü temin ediyoruz.
ürün veriyorsunuz.
İşte çevre e, yakın işte il ve ilçelerimizde de hizmet veriyoruz. Direkt e, fabrikadan sevk de yapabiliyoruz buraya gelmeden. Mesela burada beğenildiği zaman direkt inşaat teslim. Mesela e, bir Adana'ya sevk olduğu zaman malzemeyi görmeden direkt fabrikadan sevk yapabiliyoruz.
Şimdi Orhan Bey, evet bugün itibariyle sizi tercih edilme sebeplerine baktığımızda o kadar çok sebep var ki.
Evet.
Birçok ürünün bir arada olması, ürünün arkasının mutlaka geliyor olması, ee, buraya gelindiğinde aranan her türlü ürünün bulunabilir garantisi olması insanların sizi tercih etme sebeplerinin arasında.
Evet.
Ve siz geldiği yeri unutmayan, özellikle örnek insanlığınızda yapmış olduğunuz çalışmalarla insanlar tarafından da seviliyorsunuz bugün itibariyle.
Evet.
Fakat sizi bugüne getiren sebeplere biraz gelmek istiyorum. Biraz evvel siz söylediniz. Siz işin içinden, sanatın içinden gelen, ustalıktan gelen birisiniz. Sizin özelliğiniz neydi ki insanlar özellikle sizi bugüne kadar destekledi ve desteklemeye devam ediyor?
Şimdi özelliğim şöyle, hiçbir zaman için her zaman bu işte büyümeme e, e, büyüme nedeninin üç tane ana temelleri var. Bir, dürüst olacaksın. İki, işini seveceksin. Üçüncüsü, muhasebene hakim olacaksın. E, işin başında erkenden işin başına gelip yaptığın zaman büyümeme gibi bir şansın yok. Büyürsün. Bu e, benim arkadaşlara tavsiyem. Bu dediğim üç temel, ana temellerden e, üçünü mutlaka işi bir sevmesi lazım.
İşi muhakkak sevmeli.
Ondan sonra dürüst olması lazım.
Olmazsa olmazı dürüst olacak.
Mümkün mertebe yani taahhütlerini yerine getirerek dürüst olması lazım. Muhasebesine de hakim olup muhasebesini de düzgün yapması lazım. Bu üç temelden biri olduğu zaman herkesin büyüyeceğine inanıyorum.
Şimdi ustalıktan geldiniz, her gün biraz daha büyüyerek, biraz daha kaliteyi genişleterek bugün geldiğimiz alana baktığımızda Türkiye'de bir numaralı bir mağazanın içerisindeyiz. Ve evet. Açılışımızı sayın bakanlarımızın, belediye başkanlarımızın yaptığı bir yerden söz ediyoruz.
Evet. Evet.
Yine baktığımızda yine bürokrasinin tamamen sizi tercih ettiği bir işletmecilik yapıyorsunuz.
Evet.
Sadece halkın değil, çalışanların değil ya da müteahhitlerin değil, bürokrasi de sizinle çalışıyor, sizi tercih ediyor çalışma konularında.
Çünkü biraz evvel de söylediğiniz gibi ilkeli, prensipli, dürüst çalışmalarınız siz diğerlerinden ayıran en önemli unsurlar diyebiliriz.
Evet.
Ve gün içerisinde sizle beraber çalışan aile işletmesi olarak oğlunuz, kızınız da sizinle birlikte biraz onlara da değinmek istiyorum. İnşallah onlar aldığı bayrağı çok daha iyi noktalara getirecekler ama henüz siz onlara devredecek durumda değilsiniz.
İnşallah, inşallah.
Daha çok işler yapabilirsiniz.
Evet.
Ben biraz onunla ilgili düşüncelerinizi öğrenmek istiyorum. İleriye yönelik ne gibi plan projeleriniz var?
İleriye yönelik e, şu anda inşaatı devam ettireceğiz. E, İşte e, bu düğün salonu ve oteli daha yeni giriyoruz. İşte onda bugüne kadar ben işi temelden alayım. Usta oldum, en iyisini, en iyi bir ustalık yaptım. E, seramik mağazasında da en iyi yere getirdiğime inanıyorum. İnşaatta da en iyi inşaat yaptığıma inanıyorum. Şimdi bir otelle düğün salonu da başarabilirsem, şu anda inşaatı bitmek üzere. Yakın bir zamanda düğün salonu ve e, yüz kırk yataklı otelimiz işte hizmete açılacak. Ondan sonra da şartların ne getirdiğini bilemiyorum. Artık e, durmak yok, yola devam. Boş durmayacağız.
Ben ben canı gönülden bütün sektörlerde hizmet vermenizi diliyorum. Çünkü her ne yaparsanız layıkıyla ve liyakatıyla yapan bir insansınız.
Evet.
Gönül istiyor ki bütün sektörlere el atın, bütün sektörlerde çıtayı yükseltin. Sizden sonraki gelecekler de sizi örnek alarak en azından o kalitede, o kaliteye erişemeseler de o kalite yönünde istikametinde hareket etsinler. Onlar da birbirinden kaliteli hizmet versinler diyorum.
Evet. İnşallah orada da kızım muhasebeye bakıyor şu anda. Altta yetişiyor. Oğlum showroom'da bütün elemanlarla beraber yoruluyor. İşi burada e, geri yeni gelecek nesilleri e, alttan, işte depoladan, e, depoladan, satıştan işte buralara geldi.
İşin mutfağından gelerek tabii ki.
Direktmen işte kasaya oturduğu zaman e, yeni nesil bu işte başarılı olacağına inanmıyorum. Ama temelden gelmesi lazım diye düşünüyorum.
Şimdi eğer çok çok önemli sizin gibi siz işin mutfağından geldiniz.
Evet.
Çocuklarınız da eğer bu işin temelinden gelirse bir konu olduğunda konunun başından sonuna hakim olacaklardır.
Hı hı.
Ne olduğunu ne, ne anlatıldığını bileceklerdir.
Evet. Hı hı.
Doğal olarak da başarı kaçınılmaz olacak inşallah. Dört değişik sektörde bugün lider olarak hizmetleriniz devam etmekte ve bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinden bu sektörlerle alakalı herhangi bir talep gelmesi durumunda sizlere ulaşabilecekleri adres ve telefonları bizlerle paylaşır mısınız lütfen?
E, adresimiz e, Kayseri yolu üzere Hal Kavşağı'nda Kardeşler Seramik dendiği zaman Kahramanmaraş'ta biliniyor.
Bir şekilde bize ulaşırlar diyorsunuz.
Telefonumuzu da ben gene söyleyeyim.
Lütfen.
E, sıfır üç yüz kırk dört iki yüz otuz beş otuz dört otuz dokuz otuz dört kırk.
Bu numaralardan da bir talep gelirse bölge illerinin tamamına bu hizmeti gönderebiliyoruz.
Evet, tabii.
Yine burada verilen hizmetlerle ilgili detay bilgilere ve görsellere ulaşmak için de sizler adına ulaşabilecekleri ben sosyal medya sayfalarını paylaşmak istiyorum değerli izleyicilerimizle. Sizlere ulaşabilecekleri mail adresi Kardeşler Seramik et hotmail nokta com'dan buraya ulaşılabildiği gibi yine kardeşler seramik et gmail nokta com ve w w w nokta kardeşler seramik nokta com web sitelerinden de buraya ulaşabilirler. Verdiğiniz hizmet, ürün yelpazesi ve özellikle sizlerle ilgili görsellere ulaşabilecekleri adresler bunlar. Yine sizin de söylediğiniz gibi telefon numaralarından da bir talep gelirse bölgenin tamamına bu hizmeti en kaliteli şekilde ulaştıracağımızı buradan değerli izleyicilerimize paylaşmış olalım efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi biraz evvel söyledim, bu sektörün en iyisisiniz ve sizi diğerlerinden ayıran en önemli unsurların siz sadece bir bölümünü değerli izleyicilerimizle paylaştınız.
Evet. Evet.
Ama bana göre bunların içerisinde olmazsa olmazlardan bir tanesi müşteri memnuniyeti.
Evet.
Ve şu an bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinde yıllardır sizleri tanıyan, sizlerden hizmet alan ve halihazırda da almaya devam eden belki binlerce değerli müşteriniz de bulunmakta.
Evet.
Ki onlar sizden duyduğu memnuniyeti dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünüzde oluşturuyorlar. Onlara buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz efendim?
Ben burada bizi destekleyen bütün müteahhit abilere, öncelikle ustalıkla beraber ustalık yaptığımız arkadaşlarımız hala bize destek veriyorlar. Ve bu inşaatı da e, seramik ustalığı yapan tüm arkadaşlara teşekkürlerimi sunuyorum ve sevgilerimi sunuyorum. Bayramlarında kutluyorum. Ee, İnşallah İnşallah beraber <laughs> oluruz.
İnşallah onlarla uzun yıllar tekrar beraber olursunuz, çalışırsınız.
Ee, ben müşterilerimiz ve e, meslektaşı, fayans ustası arkadaşları çok seviyorum. Her toplantıda da bunu dile getiriyorum.
Onlar sizin büyük aileniz artık.
E, çünkü e, ben onlarla inşaatta çok yoruldum. Hepsini seviyorum onları. Teşekkür ederim.
Şimdi efendim biraz evvel ben özellikle konuşmaya başlamadan önce e, sizin bugün var olan mülkünüzün, malınızın daha da artmasını cani gönülden dileyerek başladım. Birilerinin nominal sermayelerinin artması adına bu kadar duacı olunmaz. Bunun duacı olunma sebeplerini biraz değerli izleyicilerimizle paylaşmak istiyorum. Evet, bugün burada güçlü sermayelerden birisiniz. Ve biraz evvel de söylediğim gibi çok değişik, dört değişik sektörde yine liderliğe oynuyorsunuz, lidersiniz. Tabii ki bunun artarak devam etmesi dileğimizin bir sebebi de siz aynı zamanda geldiğiniz noktayı unutmadığınız gibi geldiğiniz noktalara da yardımlarınızla, verdiğiniz özellikle kaliteli hizmetlerle de bugün bu bölgede herkes tarafından bilinen, tanınan, sevilen bir iş adamısınız.
Evet, teşekkür ederim. Evet.
Biraz onlara da değinmek istiyorum.
Evet, teşekkür ederim.
Örneğin doğum, doğmuş olduğunuz bölgede yaptığınız bir çalışma vardır. Belediye e, emanet ettiğiniz, teslim ettiğiniz
Şimdi orada e, ben Kahramanmaraş Tekir kasabasındanım. Hı hı. Şimdi e, ben geldiğim yeri unutmayan birileri olaraktan bizim kasabamızda eğitim biraz geriydi. İşte imkansızlık meselesi vardı. Ben ne yapabilirim diye düşündüm. Gittim. Ben dedim ki ne, okulun bahçesi çok genişti. Ben buraya bir halı saha yapayım. Gündüz çocuklar en azından enerjisini, akşam da gençler minibüs tutup Göksu'na veya Kahramanmaraş'a e, maç, maça geliyorlardı.
enerjiyi harcarlar.
Ben dedim o buraya hem yorulmasınlar hem de o verdikleri para Tekir'de kalsın.
Evet.
O para da okula yardım olsun diye.
Sürekli kendini yenileme imkanı bulsun okul.
Evet. Şimdi gündüz e, okul çocukları oynuyor yaptığımız halı sahada. E, akşam da e, Büyük gençler parasıyla oynuyor. O parayı da okulumuza giriyor.
Yine bağış yaptınız.
Okulumuzda işte eğitime de e, kalite sağlıyor. Bu arada gene de boş durmuyoruz. Halı sahayla değil. Hı hı. Yılda bir sefer çalışkan zeki çocukları, e, her sınıftan üç tane zeki çocukları, e, birinciye gelen çocukları e, Çanakkale gezisi yapıyoruz.
Çanakkale gezilerine götürüyorsunuz.
Karadeniz gezisi yapıyoruz.
Onları çalışmaya teşvik eden, evet.
E, onları çalışmaya teşvik edince onlar yarışla çalışıyorlar. Eğitimde bayağı bir yol aldığımıza da inanıyorum.
Ben canı gönülden diliyorum. Siz bunu artırarak devam edin lütfen.
Ben burada e, bir şeyi gene ima etmeye çalışıyorum.
Lütfen. Lütfen.
Bütün iş adamları, arkadaşlarımız işte şu cemaat, bu cemaat deme yerine eğer hayır yapacaklarsa, dini hayır yapacaklarsa e, Diyanet İşleri Başkanı, yok eğitime destek yapacaklarsa Milli Eğitim'in okullarında çok eksikler var.
Okullarınıza. Direkt bulundukları okullara.
Hı hı. Onlara destek olurlarsa okumaya çok ihtiyacımız var.
Efendim, özverinin aslında en had safhada yaşandığı yerlerden söz ediyorsunuz.
Evet.
Özden vermek, karşılık beklemeden vermenin en güzel örneklerini anlattınız.
Evet.
Bir okul çocuğuna, talebeye bu yardımı yaptığınızda o çocukların okuyarak belki yarın öbür gün bu ülkede çok olumlu şeyler yapacağı, ülkenin kalkınmasına katkıları olacağına inanıyoruz.
Evet. İşte ben de onu düşünüyorum yani.
Bu en doğru yatırımlardan bir tanesi. Verilebilecek en kaliteli hizmetlerden bir tanesini veriyorsunuz.
Evet.
Belki birilerine gömlek, ceket, pantolon alınabilir. Bunu herkes yapabilir ama eğitime olan katkı hiçbirisiyle kıyaslanmayacak bir katkı. Bundan dolayı sizi ayrıca tekrar tekrar kutlamak istiyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Şimdi Orhan Bey, burada verdiğiniz hizmetler, sektör olan katkılarınız, yaşam biçiminiz, örnek davranışlarınızla alakalı bu kadar kısa sürede değerli izleyicilerimize bilgiyi paylaşmamız çok mümkün değil. Ama bu yoğunluğun içerisinde ben bizlere ayırdığınız zaman için sizlere tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Çok ben teşekkür ederim.
Umuyorum ve diliyorum tekrar tekrar sizleri ziyaret etme, sizlerle tekrar söyleşme imkanımız olur.
Sağ olun. Allah'ım razı olsun. Sizler de tekrardan hoş geldiniz diyorum.
Çok sağ olun. Efendim,
Ee, sağ olun bizi tercih edip geldiğiniz için. Ee, biz de mutlu olduk sizlerle tanışma sebebiyetinden dolayı. Yani iyi bir konuşmacı değilim ee, ama ilkokul eğitime destek veriyorum ama ben imkanlardan dolayı okuyamadım.
harikulade bir konuşmacıydınız.
İlkokul mezunuyum. Yurt dışına falan gittiğimde yabancı dille falan sıkıştığımdan onun için eğitime bu yönde çok destek vermek istiyorum.
Bu halinizde en güzel konuşmayı yaptığınızı söyleyebilirim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Yani sadece konuşmak değil, siz davranışlarınızla da konuşmayı gerçekleştirdiniz.
Sağ olun, Allah'ım razı olsun.
Bugüne kadar yaptığınız başarılı çalışmalar da sizin sizi anlatan en güzel örnekleriydi. Orhan Bey, buradan tanıdığınız misafirlerinize ve müşterilerinize özellikle sizler teşekkür etme imkanı buldunuz. İzin verirseniz ben de sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına küçük bir davette bulunmak istiyorum. Değerli izleyicilerimiz, sizlere Kahramanmaraş'tan, Kahramanmaraş'ta marka bir isim Kardeşler Seramik'ten seslendiğimizi söylemiştik. Bu sektöre ihtiyacı olan herkesin mutlak burayı görmesi ve tercih etmesi bizlerin de tavsiyesi.
Birbirinden kaliteli geniş ürün yelpazesi, çalışan profesyonel kadrosu, ilkeli ve prensipli davranışlarıyla mutlak görülmesi gereken bir işletme. Zaten verilen hizmet kalitesi, ürün yelpazesi ve kendilerini görüp tanıdığınızda inanın çok fazla söze gerek kalmadığı sizler tarafından da anlaşılacaktır diyorum. Efendim bizlere ayırdığınız zaman için sizlere tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun diyoruz. Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Kahramanmaraş'tan ve sektörün en iyisi Kardeşler Seramik'ten sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz efendim.